Allah diyor ki gerçek iman edenler birinci vasıfları Allah ve Resulüne iman etmiş, hiçbir şekilde daha sonra da şüpheye düşmemiş ve cahadu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah ve mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihad etmişler. Cihat sadece elime kılıç alayım, silah alayım, gideyim düşmana karşı, cihat bu değildir. Sadece bu değildir. Cihat cehden gelir, gayretten. Yani Allah yolunda gayret gösterecek. Hani ne yapacak? Sabah akşam ben malımla Allah yolunda ne yapabilirim? Canımla ne yapabilirim? Canım sadece savaşa atmak değil. Bedeni yormak. Allah'ın kelamını anlatabilmek için ayağıyla yorularaktan bir kilometre yürüyebilmek. Bu da bir cihattır. Veya bunu yapana Allah rızası için bir bardak su ikram etmek. Bu da cihattır. Sadece mal değil, canıyla da bakın. Hem mallarıyla hem canlarıyla, ikisiyle beraber ben malımı vereyim, bana karışmayın. Bu da Allah Azze Celal bizden istemiyor. Bedeninle de bu işe gireceksin. İbadetlerin vakti geldiği zaman her türlü kendini o yola vereceksin. Vakti geldi mi dergahın vakti? Hatme vakti geldi mi? Virt vakti geldi mi? Her şeyi bir kenara bırakacaksın. Canını Allah için o yolda cihad edeceksin. Gideceksin, Allah'ın sana sürekli beraber kıldığı nefis ve şeytan düşmanıyla cihad edeceksin evvela.